Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soloda Silvana oynayacağım arkadaşlar. Aslında Kalet oynayacaktım da arkadaş salmadı ya. Vallahi pislik yaptı. Ben Kalet oynayacağım dedi. Sen oynama dedi. Senin oranı yok köpek dedi, bildin beni aşağıladı bak. Ben zoruma gitti şimdi var ya, Silvana'yı alıp taşımak farz oldu arkadaşlar yani bak. Yani benim amcamın oğulları önce mermiye kafa atıyorlar bak, bana imkan vermiyorlar, imkan. Vallahi aldım arkadaşlar Silvana'yı. Oynayacağız bakalım. Soloya gideceğim. Karşı takım güçlü oldu. Freya'sı var, Helcurt'u var, Hilda'sı var. Zıhım Hilda var ya, ah ah. Karşıma inşallah benim karşıma gelmez ya. Ben bu arayı hiç sevmiyorum. Franco var. Bizim takımda da Javorman, Chenji kaptık. Chenji mid, ikimiz solo şeyle Minotaur'da herhalde Chenji ile birlikte gider. Taşıyacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani düşünüyorum değil de yani hero güçlü ya valla. Karşıda saf var mı? Oo, bir tek Valede var. Bir tek Valede var, en sevdiğim. Hero güçlü ya. Beklemedi kasalar çıkarıyor arkadaşlar. O W'su W'yu bir atıyorsun direkt bunun pasifi de şey yapıyor ya. Büyü dirençlerini kırıyor ya. O üzerindeki işaret full sarı oldu mu eyvah. Kaçın yani, topuk direkt topuk yani, ben size diyeyim. Bir aralar iyi oynanırdı da sololarda. Yani bu büyük güncelleme gelmeden önce Jav'la Silvana zaten solonun babasıydı. Şimdi pek tercih edilmiyor da yine de aldım ben. Bakacağız, fitlemek inşallah. Oynayacağız bakalım, oyun başlasın bir. Bu arada Freya şey almış ha, ışınlanma almış.
To Mobile Legends!
O altına gidiyor, ben sola gidiyorum. İyi.
Five seconds enemy reaches the battlefield.
Benim için daha iyi. Biz burada X P kasarak. Karşıya göre hangi botu çıksam bu da soru mu la? Aslında var ya. Bekleme süresi de çıkılabilir de neyse ben bunu çıkacağım. Kolay kolay erimek istemiyorum arkadaşlar. İlk W ile başlayacağım. Karşıma kim? Hilda gelecek. Şurada şöyle bekleyeyim de W bir, bir gelirse gelmedi. Dedim ben bak iyi hasar veriyor. Ama Freya da iyi hasar veriyor. Diye bir şey dururduk gari biz bu Freya ile burada.
Son nefesime kadar Monya'nı koruyacağım.
Aman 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 aman. Şeyimizi bozmayalım. O adam orada pusuda. Oğlum. Ben burada bundan sonra çıkar mıyım? Ben burada göt korkusundan burada, buradan çıkar mıyım? Sen orada boşa bekleme yani.
First blood.
Güzel ilk kanı aldık. İkinci de alırız. Bu hala burada bekle, ben bir şey diyeyim mi size?
Initiate retreat.
Aa gitmiş la.
Ally has been
Adam kili gördü gitti oğlum. Double kili vermez, vermeyin inşallah. İyi bari gittiğine sevindim. Ben zaten buraya böyle alırım. Base atarım. <laughs> Çok erken base attım ya. Ver konsantre enerjiyi ver. Rün doğru girdim değil mi ben?
bizimle.
Aynen doğru girmişim. Freya geri buraya dönmüş, hatta yengeci almış.
İlginç ilginç. Vallahi sıkıntılı maç geçecek. Freya ölmez. Ben size diyeyim, kill de aldı ki. Güzel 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 güzel. İyi hasar verdim ona. Bana gelmez herhalde o Helcurt.
İstiyorsan savaşa katlanacaksın.
Gelmez gelmez. Safım var benim o yüzden.
An ally has been slain.
Gel gel hadi gel. Oğlum nadir vuruyor lan bu herif. Vallahi nefesimi kesti, konuşamadım.
Ally has been slain. Well played. Mızrağım.
Bay bay koçum, bay bay. Bak uğraşılmaz, yapma bak yapma. Silvana babayla uğraşılmaz. Manam bitti lan. Oğlum şaka maka iyi aldım lan kili. <coughs> Boğazım gıcıklandı pardon. Oğlum iyi kill aldım lan. Silvana ayık ol lan. Şey Freya işte. Bu ışınlanmayla gelmiş hemen teleportla. Vallahi altınım gitti kuledeki. Komadı komadı bak hele bak komadı vallahi komadı aldım. Ne var ne yok aldı. Aha çıkamadı da. Kestim kestim. Kestim oğlum kestim vallahi çıkamadı da. Geberdin altın diye. Eskiden altın mı vardı oğlum? Bak altın diye geberdin, ben de kestim seni.
Okay.
Silvana baba özlemiş mi ya? Bir aralar oynardım arkadaşlar Silvana'yı.
Bizimle.
Şurada şöyle altınımı da alayım. Oh la şu an benden keyiflisi yok ha. Burada durumlar nasıl? Ah burada o var ya Kalet bana sarmadı.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Fidler şimdi, ben adım gibi eminim. O Helcurt orayı yargılar. Orada kilin kokusunu hissediyorsunuz mu bak?
Ally has been
Bak kilin kokusunu hissediyorsunuz mu? Oğlum kilin kokusunu hissedecektik hani. Adam gitmiş ya.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Lan ben ta nereden nereye geldim?
Our turret has been destroyed.
Ya oğlum kill alamadım oradan ya. Şu an var ya acayip kötü modum bozuldu ha. Üst kuleyi de verdim gideyim mana, manam yenilensin bari.
İmparatorluk için
Üf, vallahi moralim bozuldu ya. Turtle'lar mı? Aynen. Geliyorum oraya. Biri direkt Chenji'yi ultiledi. Aslında doğru yaptı da öldü Chenji. Bak o Freya'ya var ya maç verirsek.
Killing spree.
Giriyorum. Giriyorum da ben ne yapayım daha? Oğlum az gelin la, biri takılırsa vallahi orada şov yapacağım ha.
Bak Franco burada bak bak bak. Bak bak attım. Adam şurada. Çimde. Buff'ı inşallah çaldırmaz. İyi Jav aldı. Kesersiniz onu. Mino büyü.
İnancım hiç sarsılmadı.
Mino büyü.
Our turret is under attack.
Burada da iyi güzel. Alayım şurayı. Vallahi bu maçı verirsek kötü olur ya. Güzel bunu çıktık. Karşıda çok A D var arasında da. Cennet yok parlayan asa ya.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Parlayan asa iyi olur. Burayı ben büyük ihtimal yaramam arkadaşlar. Çünkü şeyin teleportu var.
Monian savaş
Freya'nın. Zor yararız gibime geliyor ya.
için saldır.
Yine de deneyeceğim ha. Freya aşağıda zamanı yok. Aç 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 aç.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Aç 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 aç. Freya vakit bulmasın. Geliyor herhalde teleportla. Açtım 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 açtım. Güzel. Aşağıda ama dördü de ölmüş la. Uğraşma benimle git bak. Ölen ölene vallahi ölen ölene la. Onlar da orayı aha ben bir de bir ittiririm buradan.
Kadar Monyan'ı koruyacağım.
Nereye ittiriyorsan Ekrem? Hemen ittirdin bak. Hilda geldi depene çöktü vallahi. Hilda da güçlü ya. Bu maç arkadaşlar tryhard geçiyor vallahi. Oy ne olacak hiç bilmiyorum. Alayım şuraya şöyle. Manası çok çabuk bitmiyor mu? Sizce de? Vallahi önceden bu kadar bitmiyordu lan. Sağ bir tek valede var. Çekilme çekilme. Güzel güzel güzel. Vallahi double kill. Ulan ikisini de ben almışım. <laughs> Farkında değilim ha. Çok güzel kompozisyon oluşturdum ama orada ondan. Burada bir de Freya var. Nerede lan bu? Oğlum Freya vardı lan burada. Oğlum bu Freya harbi psikopat ya. Saldır la saldır la. Kendini bir şey sanıyor la. O da bende kaldı güzel. Vale de gitmiş. Arkadaşlar lütfen az oynayın be. Kaçtım kaçtım kaçtım. Franco'ya hiç tutulmak istemiyorum. Oğlum ulti yok mu lan, kesersin onu.
Moniyan savaşçıları.
Bunu çıkayım, bundan sonra şey çıkacağım. Hakim buz çıkacağım bir tane arkadaşlar. Hakim buz çıkarsam iyi olur. Çünkü lan nereye doğru gidiyorum? Lan oğlum bir dur, şımarma ya. Ya İlla şunu aldırtacak ha. Ver şunu ya.
Lord veriyoruz <laughs> deme, demeye kalmadan. Kes bunu la. Bana geldi.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Of. Vallahi of ya. Vallahi of ya. Ne çıksam ki ya. Şu kar sopası lazım ya. Ya da kar sopası yerine bir esaret kolyesi lazım. Kar sopası lan oğlum, çok kararsız kaldım. O piti piti karamel <laughs> diye mi sayayım, ne sayayım? Bakayım karşıya da bir.
Mızrağım ışık.
Kar sopası iyi olur ya. Kar sopası çıkayım. En azından oyun falan yaparız. Bizim Mino'nun ben bir patladığını hatırlamıyorum ha. Altı asistin var da senin ne ara altı asistin var? Patla matla bir şeyler et ya. Bir fiske ulti neyim at ya. Ben önden gitmeyeyim aman. Vale zaten dört bir on gidiyor. İlk, ilk şey yapılan ben olmayayım. O Elkurt ne yapıyor lan? Ha, ölmek için kaçıyormuş. Aman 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 aman. Çekilmeyelim. Sana geliyorlar. Sana geliyorlar. Sana geliyorlar canım benim. Çok. Şu an ne oluyor aga, biz ne yapıyoruz ya? Şu midi açak gelin gayrı. Çok durdu bak Ümit burada.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkum.
Vallahi çok durdu. Of of. Vale adam şov yapıyor bildiğin ya. Ulti atıcı adam Allah'tan atmamışım. Attım çıktım güzel. Aman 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 silva şey var.
Işık efendisi bizimle.
Of. Arkadaşlar vallahi biraz oyuna konsantre olmam lazım. O burada, o orada değil miymiş? Aman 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 aman. Kalede onu bir kes. Ya gerizekalı bir boka yaramıyor. Aldı ben oynayacağım diye. Mal evlat ya. Ben midi verdik senin yüzüne gerizekalı. Tek midi versek iyi ya. Buff'ı da verdik. Onun ultiyi yemedin güzel. Kes. Buff'ı aslında var ya, buff'ı ben alsam vallahi daha çok iş yaparım. Bozdum onun ultiyi. Çok hasar veriyorum çok. Vallahi aman aman girme girme girme.
Savaşacağım.
Çıktım. Evet, çıkmak zorundaydım.
Monyan İmparatorluk için saldırın.
Canı çok az kalmıştı aslında da. Oh, şunu çıkaydım be. Ben buff'ı ben alacağım ya. Bu adam almasın buff'ı.
Son nefesime.
Ben daha çok iş yaparım arkadaşlar, o yüzden. Sal bana. Bak yedi iki oynuyorum. Salman lazım. Az herifliğin varsa geri zekalı mal evlat. Mal olan. Kasan bizi kilis şey salmıyorlar. Buff salmıyorlar ya. Minotaur bir bok yapıyor. Bir bok.
Çukur yok olmaya mahkumsunuz.
Çekilmeyin bak. Adam direkt saf attı la. Korkma oğlum, ben gideyim bir şey yerim. Mana yenileyim. Al işte.
Monyan savaşçıları
Öldü geri zekalı ya. Ölmedi güzel. Adamlar bizi buraya hapsetti ya. Yemin ediyorum hapsetti ya. Bir Lord alabilirler.
Monyan'ı koruyacağım.
Bir gözüm haritada, o yüzden oynayamıyorum.
Our turret is under attack.
Lord'a saldır.
Attack the Lord.
Yo yo yo, bait dedik. Lord bait'i mi? Lord'lar mı? Anlamadım ki ben de.
Request backup.
Of.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın. Our turret is under attack.
Kar sopasını basayım, vale ulti atacak.
Killing spree.
Ya.
Triple kill. An ally has been.
Geri çekil, ölme. Senin ben şerefine ya.
Good game. Our base is under attack.
Oyun bitti arkadaşlar. Vallahi benim yapacak hiçbir şeyim yok. Yani ben bu videoyu da atarım. Vallahi ben küfür edince bak, ondan sonra ben küfür çocuklar izliyor. Ben küfür edeceğim yoksa yemin ediyorum. on iki dakikada var ya maç verdik la. Şaka gibi aynı, yemin ediyorum şaka gibi la. Yani M V P olmuşsun olmamışsın boş mu? Ormancımız cevap bak yedi defa ölmüş. Kör gerizekalı, Kenji kör mal. Mal kalet bıraktı, ben oynayaydım. Şunlara maç verdik ya. Şu Freya maç aldı. Adamı kaç defa ezdim ya. Vallahi kaç defa ezdim. Ha şey arkadaşlar. Vallahi dur size şey göstereyim ben ya. Siz şeyi çok istemiştiniz. Yani şu build muild falan onun hakkında arkadaşım biri yazmış. Diğer hero'ların build'lerini falan göstereyim de amblemlerini. Arkadaşlar bakın. Ya ben o maçı nasıl yenildim ya.
Bak tank ambleminin build'i arkadaşlar. Bak bu Hylos'u geçelim de büyü direnci. Karşıda A P çok olduğu zaman arkadaşlar şu ikisine veriyorum. Böyle böyle. Bunu bu veriyorum. Bu H P gördüğünüz üzere yüzde kırk oranının altına olduğunda otuz beş puan fiziksel ve büyü direnci kazanıyor. Bu güzel. Ben bunu veriyorum. Bu yeni itemi ben çok gereksiz görüyorum arkadaşlar ya. Sadece Hylos'ta kullanıyorum yani. Hylos'ta çok pis hasar olduğu için yani. Ve bekleme süresi arkadaşlar. Daha çok çoğunlukla Khufra oynadığımdan arkadaşlar. Zaten Khufra skill'leriyle yani ben skill'le o top formuyla oynamayı sevdiğim için bekleme süresi verdim. Büyü direnci de böyle. Fiziksel dirençte de böyle arkadaşlar. Büyü direncinde büyüye fazla verdim. Fizikselde fiziksele fazla verdim. Böyle düşünün. Ondan sonra üçüncü Hylos. Hylos'a bu zaten. Ve Hylos'a fiziksel savunma. Bekleme süresinin Hylos'a bir alakası yok zaten. Zaten W'su falan çok hemen bir saniye bir kapanıp açılabiliyor. Hylos'ta buna verdim arkadaşlar. Kalkanı büyü, büyü direncine verdim. Bunu bu hasar verdim. Zaten Atlas oynadığımda arkadaşlar Atlas veya Lolita oynadığımda ayrı bir build'im var zaten. Loli Atlas yazar şurada görürsünüz zaten. Hareket hızına verdim. Atlas arkadaşlar çok yavaş bir hero. Çok hantal hero ve ben hantal hero'yu sevmiyorum. Zaten Atlas ultisiyle var olan bir hero. Tank niyetinde oynamaması lazım. Yani ben öyle oynuyorum. Hibrit denelim arkadaşlar. Mana yenilemesi. Hylos çok deli mana yer bunu girmezseniz. Benim mana o yüzden bitmiyor. Bu da skill'lerin bekleme süresini azaltıyor arkadaşlar. Ultisi falan öyle. Lolita ve Atlas'a böyle giriyorum. Yani tank itemlarım ve dizilişlerim böyle arkadaşlar. Ha, Khufra'ya geleyim dur. Arkadaşlar bak Khufra'da ben bunu ayarlamışım da bunu kim bilir ne zaman ayarlamışımdır. Şimdi bak Khufra'da ilk mantık ne biliyorsunuz bu arkadaşlar item konusunda. Şunun alt itemini alıyorsunuz ya. Bunun alt itemini aldınız zaten. Ondan sonra rakipte A P, A P büyü bu arada A D şey fiziksel hasar arkadaşlar. İşte A P olduğunda arkadaşlar bunu bu çıkıyorsunuz. Dayanıklı botlar A P botu. Karşıya zaten onu göre siz anlarsınız. Ondan sonra ben yine A P veya A D durumuna göre arkadaşlar. Eğer A P çoksa lanetli miğferi çıkıyorum. A P yoksa eğer ya hakim buzu. Hakim buzu da karşıda A D C veya saldırı hızına yüksek bir şey olduğu zaman ya da böyle çok araya girebilecek çok fel- felaket tanklanacak hard başlarda ben hakim buzu çıkıyorum. Ayaz yani. Yoksa yine normal bir maçsa böyle karşıda A D C falan yoksa böyle saldırı hızından niteliğinde ölümsüzlüğü çıkıyorum. Ondan sonra da A P çoksa işte bu şey lanetli miğferden sonra ölümsüzlüğü çıkarım zaten arkadaşlar. Ölümsüzlüğü ben yüzde yüz bir üçüncü item çıkarım yani ölümsüzlük çok şart. Bazen hatta ilk item bile çıkarım. Ben o ben psikolojik yani o kafama göre çıkıyorum işte. Ondan sonra da baskını tamamlarım ki baskından çok fev fevkalade bir hareket hızı geliyor arkadaşlar ve ben buna bayılıyorum. Ve ikna et oluyor işte. Rakip baskına bastığınız zaman orantılı olarak büyü direnci, büyü direnci, fiziksel direnç ve bir şey daha vardı onu unuttum. O da şey oluyor.
Onu veriyor işte, güzel. Kıyamet kanatları da çıkıyor, çıkıyorum arkadaşlar. Son item olarak da neredeydi bak bir dakika onu bulayım da be. Düzende nerede? Hadi şunu bak, son item arkadaşlar şu. Ya bunu çıkarım ya da şey çıkarım. Neydi o itemin adı neydi ya? Bak bulamadım. Bulamadım. Ha şu şu şu. A D çoksa bunu çıkarım. Ne bu antik zırh. A P çoksa zaten Athena siz çıkarsınız veya şeyi kaini, ikisinden birinin hangisini tercih ederseniz. Ama ben genellikle bunu çıkıyorum. Vallahi zevk meselesi. <laughs> Kanat arkadaşlar, kanat özellikle çıkacaksınız. Ben zaten bir Khufra oynadığım bir maçta zaten videolarda da değeririm arkadaşlar. Eğer öne geçersem, rakip de gold olarak öne geçersem yüzde yüz kanatı çıkarım arkadaşlar yani. Bütün itemleri bırakırım. İstiyorsa karşı full beş A P olsun, beş A D olsun. Kanat arkadaşlar yani mükemmel bir item ya. Can azaldığında şey alıyor ya, ölmemesini sağlıyor ya. Khufra da o acayip işe yarıyor. Öne çıktığımda ben kanatı çıkıyorum. Böyle işte ya. Ama size düz-, düzenleyecek olursam da şunu şu, bu, bu değil bak bu. Sıra şeklinde şunu yapabiliriz. Hadi rakipte A, AP olsun rakipte. Böyle, böyle, böyle ve böyle arkadaşlar. Rakipte A P olduğunda bu A D olduğunda da dediğim gibi şu iki itemin şeyine göre siz yaparsınız. Üçüncü item zaten bunu çıkarım. Bu, bu lanet müfe zaten arkadaşlar şey tank temizleyici zaten. İtemin yanında da açıklayıcı olarak yazarlar bunu. Bu hero'yu ben hasar için çıkıyorum. Savunma için değil, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Ondan sonra bu böyle. Böyle işte arkadaşlar. Şunun yerine hakim buz olur ama. Şöyle vereyim de. Baskını satarak ondan sonra onu çıkarım. Bu böyle arkadaşlar. Ya şu ikisinden birini kullanabilirsin işte ya. Şöyle. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Zaten maçı da kaybettim. Bu videoda da böyle olmasın. Bu videoda da böyle olsun. Video çok kısa sürdüğü için arkadaşlar itemları falan gösterdim. Detaylı, detaylı gösterimi bir ara size yaparım. Özele falan girerim. İyi bir anlatırım size. İyi bir ezberletirim. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.